Ameliyattan neden korkarız? Neden kendimizi yalnız hissederiz? Bunların hepsi aslında iletişimden ve bilgi eksikliğinden kaynaklanıyor. Evet, biliyorsunuz ben iletişime çok değer veriyorum. İletişimimi hastalarımla kolaylaştırabilmek ve ulaşılabilmek adına da çok çaba sarf ediyorum. Evet, ulaşılabilmek çok önemli. Çünkü hepimiz birçok korkuyla ameliyathaneye giriyoruz ve kesinlikle haklısınız. Hep söylerim, başka bir ortama giren herkes korkacak. Bu kural aslında, yani siz de ben de bunu yaşıyoruz. Bunu peki nasıl çözebiliriz? Düşünün ki yurt dışındasınız veya işte bilmediğiniz bir ortamdasınız. Eskiden tanıdığınız ama çok da samimi olmadığınız birini dahi görseniz böyle altın bulmuş gibi sevinirsiniz. Çünkü o sizin için çok değerli olur. Oradaki iletişiminizi kolaylaştırır, yalnız olmadığınızı hissedersiniz. Şimdi bu bizim yaptığımız ameliyatlarla ilgili de oradan buradan çok şey duyuyorsunuz, biliyorum. Her gün aktarıyor bana insanlar bunları. Ee, ve bunların içerisinde böyle bilgi eksikliği üzerinden e, sizi dikte eden, işte yapmamız gerektiğini söyleyen veya eleştiren ya da sevgi dolu görünüp eleştiren, sizin ayağınızın önüne engeller koyan birçok şey görüyorsunuz. Ha, tabii ki hepiniz araştırıyorsunuz, biliyorsunuz aslında doğruları, tüm dünyanın onayladığı ameliyatları yaptığımızı biliyorsunuz. Obezitenin bir insanın ömrünü kısalttığını biliyorsunuz. İşte e, sağlık problemlerine yol açtığını biliyorsunuz. Aynı zamanda hayat konforunuzu elinizden aldığını, yaşadığınız vakti size kötü yaşattığını da biliyorsunuz. Ama diğer yandan diğer insanlar öyle korkutuyorlar ve öyle senkron konuşuyorlar ki bu konuyla ilgili olarak sizi e, soğutmak için çok şey yapıyorlar. Tabii bunların çoğu bu konuda derdi olmayan insanlar ve rahat rahat konuşup sizin önünüze engeller koyabiliyorlar. Ki biliyorsunuz ülkemizde ne yazık ki konuşmak ya da fikir sahibi olmak için kesinlikle bilmeniz gerekmiyor. Ne yazık ki böyle. Evet, birçok önünüze engeller koyuyorlar ama diğer yandan araştırdınız, bu güzel bir şey. Hatta şöyle ailenizden bu ameliyatı olmuş insanlar var. Onlar çok mutlu, keyfi çok yerinde, çok iyi gidiyor durumlar. Tüm süreci gördünüz, belki üç sene izlediniz. Onu görmenize rağmen başka birisi diyor ki hayır ya, olur mu öyle şey, çok tehlikeli. E ama beynimiz ne oluyor? Korktuğumuz yöne eğilim gösteriyor. Ve diyor ki evet, tehlike olduğunu düşünüyorum. Peki Annen oldu. Üç senedir onun gözünün önündesin. Yani her şeyi görüyorsun, her süreci görüyorsun. Annen bomba gibi. Ya ama korkuyorum. Evet, bilgi eksikliği. Bilgi eksikliğini biz burada çözüyoruz. Ben e, eğrisiyle doğrusuyla her türlü bilgiyi benim yanıma gelen herkese veriyorum. Hoşunuza gitmeyenleri de veriyorum. Hoşunuza gidenleri de veriyorum. Çünkü biliyorsunuz ameliyat olmak sihirli bir değnek değil. Bize düşen şeyler var. Bize düşenleri güzel anlamaz isek ömür boyu zayıf kalamıyoruz. Yani mutlaka bunu çözmeli ve anlamalıyız. Tamam, bu bilgiyi veriyoruz. Bilgi eksikliğini çözüyoruz. Işıkları yakıyoruz. İçerisi aydınlanıyor ve ben ne için oluyorum, nereye gidiyorum, ne yapacağım bunu anlamış oluyoruz. Bunlar harika. Peki burada, bu arada pardon. Peki burada e, bilgi eksikliğini çözdük. Tamam, bu çok güzel ama bir korkumuz daha var. Ya ben yalnız kalırsam, ya benim yanımda kimse olmazsa. Yani çünkü ailenizden birkaç kişi ameliyat olduğunda farklı biliyorsunuz nasıl olduğunu, yanınızda bir desteğiniz var ama yine günümüzde sosyal desteğimiz çok güçlü olmayabiliyor. Ailelerimizden uzakta yaşıyoruz. Başka ülkelerden geliyoruz ameliyat için, başka şehirlerden geliyoruz ve hep şunu düşünüyoruz. Ya, ya bir şey olursa, ya ben ulaşamazsam ne olur, ben tek başıma nasıl kalırım? İşte iletişimle biz bu konuyu çözüyoruz. Ki bu sebeple de çok önem veriyorum. Hiç kimsenin ne benim yanıma geldiğinde ameliyat sürecinde ne de ameliyattan sonraki herhangi bir dönemde yalnız hissetmesini istemiyorum. Bunu sağlamak için tek bir tane telefon var. Tüm hastalarımda telefon numaram var ve özellikle her durumda yanlarında olduğumu bilmelerini istiyorum ve bunu severek, isteyerek yapıyorum. Çünkü yola beraber çıkıyoruz. Ama tabii bunun başka bir boyutu daha var. Ee, hastalarımın bana güvenip de işte Amerika'dan, Avustralya'dan, Avrupa'dan gelen, işte başka şehirlerde Iğdır'dan gelen hastalarımın bana güvenip de bana gelip ameliyat olup ondan sonra herhangi bir sorularını internetteki, Facebook'taki forumlara sormalarını istemiyorum. Yani forumlarda sorunuzu görmek istemiyorum. Bana sormalısınız ki doğru cevap alalım. Çünkü forumlarda şöyle oluyor ne yazık ki, bakın e, hepiniz takip ediyorsunuzdur. Birisi oraya bir şey soruyor. Başka birisi fikir yürüterek cevap veriyor. Onun üzerine başka birisi başka bir fikir yürüterek cevap veriyor. Ve hedeften o kadar uzaklaşıyorsunuz ki ve en alınmaması gereken mesajı alarak oradan çıkabiliyorsunuz.
Yani ben görüyorum, diyor ki birisi elma püresi yesem olur mu? Şu kadar sürelik ameliyatlıyım. Başka biri bir şey yazmış, başka biri bir şey yazmış. Alakasız böyle ve anlamlı olmayan şeyler. Ondan sonra aynı hasta diyor ki peki armut püresi yesem olur mu? Yani düşünsenize, ameliyat oldunuz, aslında çözebileceğimiz bir konu, basitçe bir felsefe oluşturup yürüyeceğiz. Ama ameliyat oldunuz, boşta kaldınız, hiçbir fikriniz yok. Elma püresi nedir, armut püresi nedir bunu bilmiyorsunuz. Bu çok acı bir şey işte. Ben diyorum ki o hastaları takip edin, kesinlikle ileride kilo alacak onlar. Çünkü yönlerini bilmiyorlar. Gidecekleri yer hakkında, işin felsefesi hakkında hiçbir fikirleri yok. Emin olun, felsefeyi bilmiyorsak ömür boyu başarılı olamayız. Benim burada yaptığım en büyük şey bu felsefeyi anlatmak ve sizleri yalnız bırakmamak. Çünkü ne kadar bilsek de arada bir tökezliyoruz. İşte her tökezlemenizde ben orada olmak istiyorum. Tutacağım, destek olacağım, sakinleştireceğim ve yola devam edeceğiz. Bunu yaptığımız zaman bu işi ömür boyu sürdürülebilir bir noktaya taşıyabiliriz. Yoksa forumlara sorduğunuz bir soru, herhangi birisi komşusunun deneyimi üzerinden konuştu, attı tuttu, kendi düşüncesini de koydu ama bilgi edinmeden var olan düşünceler biliyorsunuz doğruya yöneltmez. Koydu ve siz orada kayboldunuz. Rüzgarda biri bir şey diyor, biri bir şey diyor, biri bir şey diyor. Çaresizlik. Buradan güzel bir sonuç çıkması açıkçası hiç de mümkün değil. İşte biz bu çaresizliği, bu iletişim kopukluğunu baştan çözüyoruz. Ve bu sayede de çok şükür sonuçlarımız çok iyi gidiyor. Ee, bu bizim için çok ama çok önemli. Yani sorularımızı mantık yürüterek cevaplasak bile bunu sizin mantığınıza uygun hale getirmek, bir felsefe kazanmanızı sağlamak ve ömür boyu sürdürmenizi sağlamaya çalışıyoruz. En değerlisi bu. Çünkü her zaman söylerim, sürdüremiyorsak eğer başarılı olamıyoruz demektir. Teşekkür ediyorum. Ee, yine kanalımı takip edip bildirimleri açarsanız sevinirim. Ee, bu tarz videoları üretmeye devam edeceğim. Yine sorularınızı bana her zaman iletebilirsiniz. Biliyorsunuz farklı bir bakış açısıyla bakıyoruz ki bu bakış açısını da sizin konforunuza göre düzenliyoruz. Görüşürüz.